Kankalarım, hepinize selam. Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sabah kalktık. Güzel bir vlog çekeceğiz. Saatlerimiz 9'a geliyor. İlk önce bir tartıdan sonra tuvaletten sonra bir tartılacağım. Sonrasını zaten izlersiniz. 62,6. Elimizde tripodla kamerayı varsayarsak işte 300 gram desek 62,3. Evet kankalarım. Sabah tartıldıktan sonra şöyle göstereyim hatta. El yayı denilebilir. Grip için çok önemli arkadaşlar. Deadlift'te malum tutuyorsunuz. Yani ben bunu her sabah yapıyorum. 15-20 tekrar. Üçer set yapıyorum. Diğer iki elle de yapıyorum. Şöyle. Bu arada kilosunu söyleyeyim. 60 LBS. Yani işte toplasan 20, 25, 26, 27 kilo falandır yani. Bunu alıyorsun. Bunu al atıyorum. Bunu yapmaya başla. İlk de ben bunu hiç yapamıyordum. Bunu yapmaya başla atıyorum. Bunu yaptıktan sonra elin güçlendikten sonra daha ağırını al. Daha ağırını yap. Güzel, tavsiye ederim yani.
Kankalarım geldik yine. Berbere gittim bu arada. Saçım nasıl olmuş? Güzel güzel. Upper idman atacağız arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Çok hızlı davranmam lazım. Çıkışta ehliyet sınavına gideceğim. Hadi idmana geçelim.
Tuvalete gidiyor tamam mı? Tuvalete gidiyorum, geliyorum, oraya basıyorum. Ya dedim bilmiyorum, ya git dedim ya, gitmiyorum ya. Sanki canlıya gidiyor ha.
Kanka sırtıma baksana. Öne arkaya gidiyor. Işıktan.
Dur, videodan çok hafif sol yap. Yo yo, heh, evet tamam. Çok hafif de sağ yap. Tamam, tam ortadasın şu an. Bırak o zaman. Çok iyi çıkıyor şu an. Bayağı iyi. Oğlum çok iyi duruyor ha videoda.
Vallahi.
Vallahi. Ya aynadan bakıyorum, bir de buna bakıyorum, bayağı şey duruyor. Şey vermeyi biliyor musun sırtta? Şöyle bir kol yok. Görmüşsündür sosyal medyada. Aynen.
Beyler böyle tutuyorsunuz. Ben şimdi altıma sıçsam kim ilgilenir?
Tamam herhalde ya. Çok iyi.
Oğlum ne oluyor lan?
Pumplandık. Kankalarım, idman çok iyi geçti. Bench press'te ilk seti tekrarını yapabildim. Ama işte ikinci, üçüncü ve dördüncü sette çıkaramadım 12 tekrarı. Sıkıntı yok. Haftaya zaten set ve tekrar artmayacak. Zaten ağırlık hiç artmayacak. Yapmaya çalışacağız. Güzel bir idmandı. Bol pumplı bir idmandı kankalarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.